Sarıdan oluşturduğumuz artının uçlarından aşağı doğru uzanan renklere bakalım. Bu renklerin aynı olması, yani üçlemesi gerekiyor. Bazen tüm renkler zaten uyumlu olarak denk gelir. Şayet öyleyse bir sonraki aşamaya geçebilirsin. Bazen de iki taraftaki renkler uyumlu olsa bile diğer iki renk oturmamış olabilir. Bu aşamada üçlemesi oturmuş olan tarafı sağına alarak şu algoritmayı kullan. Sağ, üst, sağ ters, üst, sağ, üst iki kez, sağ ters, üst. Her yüzdeki üçlemeler oturana kadar bunu birkaç kez tekrarlayabilirsin.